Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Dünyanın en ilginç otuz gerçeği şu anda videoyu izleyeceksiniz. Lütfen bundan önce altta abone ol tuşuna basıp like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayınız. İyi seyirler. bir. Rusya'da yılda on iki bin üzerinde kadın aile içi şiddet sonucunda hayatını kaybediyor. iki. on beş yaşındaki İngilizlerin yarısı uyuşturucu kullanmış, dörtte biri sigara içiyor. üç. Dünyadaki obez nüfusunun üçte biri gelişmekte olan ülkelerde yaşıyor. dört. A B D ve İngiltere gelişmiş ülkeler arasında en yüksek erken hamilelik oranı sahip. beş. Çin'de kırk dört milyon kadın kayıp. altı. Brezilya'daki Avon kadınlarının sayısı asker sayısından fazla. yedi. iki bin ikide idamların yüzde seksen biri A B D, Çin ve İran'da gerçekleştirildi. sekiz. İngiliz süpermarketleri müşterileri hakkında hükümetten daha fazla bilgiye sahiptir. dokuz. A B D'de her inek için verilen günlük süt iki nokta elli dolarlık sübvansiyon Afrika'nın yüzde yetmiş birinin günlük geçmişinden daha fazladır. on. yetmişin üzerindeki ülkede aynı cinsten iki kişinin ilişkiye yasak, dokuzunda ise cezası ölümdür. on bir. Dünya nüfusunun beşte biri günlük bir doların da altında gelirle yaşıyor. on iki. Bir yılda on iki nokta iki milyon Amerikalı estetik ameliyatı yaptırdı. on üç. Kara mayınları nedeniyle saatte bir insan ölüyor ve sakat kalıyor. on dört. Hindistan'da kırk dört milyon çocuk işçi var. on beş. Sanayileşmiş ülkelerde insanlar günde altı yedi kilo katkı maddesi yiyor. on altı. Dünyanın en çok kazanan sporcusu golfçü Tiger Woods yılda yetmiş sekiz milyon dolar yani saniyede kırk sekiz dolar kazanıyor. on yedi. Amerikalı yedi milyon kadın bir milyon erkek yeme bozukluğu çekiyor. on sekiz. Washington'daki lobi endüstrisinde altmış yedi bin kişi her seçilmiş kongre üyesi için yüz yirmi beş kişi çalışıyor. on dokuz. bin dokuz yüz yetmiş yediden beri bu yana A B D'deki kürtaj kliniklerinde seksen bin şiddet ve taciz vakası yaşandı. yirmi. Kenya'da bir ailenin gelirinin üçte biri rüşvete gidiyor. yirmi bir. Dünyadaki yaşadığı uyuşturucu pazarı dört yüz milyar dolardır. yirmi iki. Amerikalıların üçte biri uzaylıların geldiğine inanıyor. yirmi üç. yüz elliden fazla ülkede işkence var. yirmi dört. Her gün dünya nüfusunun yedide biri yani sekiz yüz milyon insan aç kalıyor. yirmi beş. Dünyanın üçte biri savaş halinde. yirmi altı. Petrol rezerveleri iki bin kırkta tükenebilir. yirmi yedi. Sigara içenlerin yüzde seksen ikisi gelişmekte olan ülkelerde yaşıyor. yirmi sekiz. Silahlı çatışmaların dörtte biri doğal kaynakları ele geçirmek için yaşanıyor. yirmi dokuz. Afrika'da üç yüz milyon kişi AIDS. Ve son olarak da otuz. A B D'de her hafta ortalama seksen sekiz öğrenci sınıfa silah getiriyor.